Bu kule çok yüksek. Her yeri görüyorum Hatice. Hep gelirim buraya.
Hep gelemeyiz Mustafa'm. Ancak mühim günlerde buraya çıkmaya izin var.
Bugün neden miyim?
Gazaya gidiyoruz. Kılıcımız paslanmıştı. Dört yıldır sefer yoktu. Yaşa Sultan Süleyman! Yaşa Sultan Süleyman!
Bakın kılıçlar çektiler. Nerede benim kılıcım? Ben de çekeceğim.
Bak şu tuğları gördün mü?
Babamın tutmuşu çok güzelmiş.
Tuğlar avluya dikildi mi bil ki sefer var. Padişahımız savaş kararı almıştır.
Babamla İbrahim'le ben de savaşa gideceğim.
Tophaneden haber geldi. Hazırlarmış.
Âlâ.
Ne vakit gidelim?
Hemen gidelim. Yine tebdil mi gideceğiz?
Tedbiri elden bırakmayalım, tebdil gidelim.
Baba!
Aslan parçası. Hoppa.
Ben de geleceğim savaşa.
Olmaz. Sen de gelirsen saraya kim sahip çıkacak? Hı? Annene kim bakacak?
Annem savaşa gideceğin için mi üç gün ağlıyor?
Hı. Gel biz seninle bir erkek erkeğe konuşalım.
Kardeş gelmiyor mu?
Sen istemiyorsun diye küsmüş, vazgeçmiş gelmekten. Gelmezse gelmesin. Benim Mustafa'm cihana bedel.
Kısmetse ne vakit gidiyorsunuz sefere?
Hazırlıklar tamamlanınca az vakit kaldı.
Allah'a emanet olun. Dualarım sizinle olacak.
Dualarınız da gözleriniz de benimle olacak. O gözlerinizdeki beni mecnun eden ışık, karanlık gecelerimde yolumu aydınlatacak. Sultanım.
Sultanım, söylemiş işte söyleyeceğini. Şiir gibi konuşmuş. Gözlerinizi götürecekmiş yanında.
Keşke gitmese Gülfem. Bir ömür boyu karşıdan kandil ışığında gölgesini bile görsem razıyım. Savaş bu. Maazallah ya kaybedersem onu?
Hasudabaşı İbrahim, eminim sıyrık bile almadan size kavuşacak sultanım. Kederlenmeyin. Benim haddime düşmez ama dönünce nikahınızı da kıyarsınız.
Gülfem sus. Validem hünkârım duyarsa halim nice olur.
Hiçbir şey olmaz. Valide Sultanımız bu sabah ne dedi size kulaklarımla duydum. Çocuk hususunda. Darısı olmayanların başına demedi mi? Aksine memnun olur. Genç yaşında dul kalan şanssız kızı evlenecek. Kader yüzüne tekrar gülecek diye. Hatice Sultan'ın emaneti bu mendil. Mutlaka geri getirsin dedi.
Sultanıma en kalbi hürmetlerimi gönderin. Zaferle döneceğimize dair söz verdiğimi söyleyin ona. Bu mendili kalbimin üstünde taşıyacağım. Kalkan olacak bana.